Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Burak. Bugün yepyeni bir e-futbolda süper güç bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, geçen videoda bildiğiniz gibi kazanmıştık ve kazandığımız için Amartey'i yükselttim. Bugün yeni üç transfer gelecek. Onları da hemen alalım. İlk transferimizden önce arkadaşlar burada bedava günlük verdiği topu açacağım. Açalım, hediye zaten. Çok da bir şey çıkacağını zannetmiyorum yani. İkon çıkacağını düşünmüyorum ki çıkmadı büyük ihtimalle. Bakıyoruz. İngiltere üç yıldız. Hemen atla diyelim. Aston Villa herhalde. Takımımız Zoom'a geldi. Evet arkadaşlar, ilk transferimiz Beşiktaş'tan olacak yine. Geçen videoda ilk transfer Beşiktaş'tandı. Ve Beşiktaş'tan Gedson Fernandes'i transfer ediyoruz takımımıza. Bu videoda arkadaşlar Fenerbahçe'den transfer olmayacak. Onun yerine Adana Demirspor'dan olacak. Bir sonraki videoda Beşiktaş veya Galatasaray'dan olmaz büyük ihtimalle. Belki Beş Trabzon'dan olur. Şimdi geliyoruz. Adana Demirspor'dan Luis Nani'yi alacağız. Yeni transfer o da. Yeni geldi takıma. Arkadaşlar dün Fenerbahçe beş bir kazandı. Ya bayağı fark attı. Bir gol yedi. Dedim çevirir. Çevirdi gerçekten. Maalesef ki Adana kaybetti. Beşiktaş da kazandı. Galatasaray zaten kazanmıştı. O zaman Galatasaray'dan da kalecim zayıf ama geçen maç gayet iyi oynamıştı. Yine de ben kaleyi sağlama alıp Fernando Muslera'yı alıyorum. Bu videodaki üç transferlerimiz de bunlar oldu arkadaşlar. Hemen kadroya koyalım birlikte. Sonra bunlara da takım oyun tarzı basarım. Yine doksan dokuzda kalsın. Şuradan Nani arkadaşlar sağ kanat oynatacağım. Ya da Tadic'i mi sağ kanatta oynatsam diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi Gedson Fernandes. O da buraya gelsin. Kaleye de Fernando Muslera gelsin. Arkadaşlar takım oyun tarzı doksan sekiz. Hemen bunlara takım oyun tarzı basalım. Sadece takım oyun tarzı basacağım. Şöyle Gedson Fernandes'i de iki bin basalım. bin az olur. Bunu da doksan dokuz yaptık ve arkadaşlar takımımız bu şekilde.
Takımın en güçlüsü şu an Amartey. Sonra Icardi ile Tadic eşit. Bakalım maçta nasıl performanslar sergileyecekler. İnşallah kazanırız. Hiçbir oyuncumuz silinmez. Hemen klasman maçına girelim. altıncı klasmana kadar yükseldik yani zor rakipler gelecek. Çok yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Takımına hemen bakalım. Ronaldo, Messi, Neymar yine var. Yine Marquinhos var. Sol bekte Suarez var. İlginç. Hakan Çalhanoğlu var. Kovacic var. Şu defans orta sahayı tanımıyorum. Kunde var. Dumfries var. Ve kalede de Ochoa var. Bence Neuer daha iyi. Yani Neuer iyi oyunda. Yedeklerde hiç sol bek yok. Bir ton oyuncu var ama sol bek yok. Ama Alaba'yı oynatabilirdi. Suarez'i tercih etmiş. Kendi tercihi. Bizim takımda böyle Icardi full yukarı bakıyor. Rakibin gücü kaçtı? iki bin sekiz yüz kırk dokuz. Bizimki de iki bin yüz altmış yedi. Onlar beyaz, biz kırmızı forma. Kırmızı beyaz Türkiye. Ümraniye'de de kırmızı beyaz renkleri. Türkiye milli takımında. Rakip de onun logosunu seçmiş. Bakalım maç başlasın. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Rakip takım başlayacak. Çok da rakip demeyelim. Sonuçta Türkiye milli takım formalı, logolu. Türk. Hadi bakalım başlıyor. Ronaldo, Messi, Neymar yine var. Önceki videoda da vardı. Bizim için sıkıntı olmaz. Rakip daha doğrusu başlamıyor şu anda. Neden? <clears throat> Başladı. İnşallah gol yemeyiz erkenden. Defansta hala eksikliklerimiz var. Orta sahamızda eksiklikler var. Ama hücum hattımız gayet iyi. Kalemiz iyi. Muslera bir orada şaşırttı defans ama. Olsun, hadi Icardi. Verdi pasını Dusan Tadic. Tadic sen daha hızlı olman lazım. Sen Tadic'sin. Yapma be. Olmadı. Amartey. Yine Ronaldo'ya karşı. Nani ile Ronaldo rakipler. Vur. Geçen videoda attı, bu videoda attı. Jorginho. İki videodur atıyor. Ne yapsak, kadroda bıraksak mı ya?
Gol krallığında iki golü oldu. Normalde bunları saymayacaktım. Yani bu tarz oyuncuları. Ama sayalım. Gol krallığında iki golü var. Icardi'nin de tek golü var. Başka gol atan yok zaten. Ronaldo, Muslera, bravo. Fernando Muslera. Tadic. Gedson Fernandes. Icardi'ye geçmedi. Kötü bir pas. Neymar, Kovacic. Yaptı ortayı Messi. Maalesef gol yedik. Ah be. Kötü oldu. Gol yemeseydik keşke. İnşallah en kötü berabere kalalım. Yenilmeyelim. Çünkü berabere kalırsak üç joker hakkımız var. Kesinlikle koruyacağım kişi Icardi, Tadic, Amartey olur. İlk bölümdeki transferler. Belki Tadic yerine Gedson olabilir. Ya da Nani olabilir. Çünkü Tadic çok da bir etki etmiyor şu an. Jorginho'yu koruyalım ya da. elli altılık oyuncu. Ronaldo, Muslera. Sen Muslera'yı zannettin, oradan şut çekiyorsun ya. Tadic, Icardi tutamadı topu. Güzel. Hadi Gedson Fernandes indirdi. Mauro Icardi. Geçti Nani'ye. Nani Icardi'ye geçmedi. Evet arkadaşlar, rakibimiz sonunda geldi. Tadic. Yaptı ortayı. Eriş. Yani korneri kullandırsana yani. Korner bizim kornerimiz. Kullandırtmıyor. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Bakalım santra taktiği olacak mı? Icardi. Geçmedi. Gedson. Alamadı Amartey'i. Bravo. İyi ki de defansa Amartey'i almışım ya. Nani. Luis Nani ilerledi. Nani yaptı ortayı. Icardi'ye. Dumfries. Engelliyor Icardi'yi. Olmadı yine. <clears throat> Yine korner. Hadi Tadic, bu sefer güzel bir orta. Eriş vurdu. Ochoa. Yes. Gedson Fernandes verdi pasını. Luis Nani. Suarez'e yatırdı Nani. Karşısında Marquinhos'u da geçti. Nani çok mükemmel geldi ama olmadı. Hem Marquinhos hem Suarez'e yatırdı Nani.
Ama ortayı kötü yaptı. Nani bravo. Kazanırsam Nani'yi basacağım ya. Nani. Yine Nani gidiyor. Luis Nani gidiyor. Kırmızı kart ver ama buna ya. Arkadan direkt kayıyor. Nasıl sarı yani? Daha hafif pozisyonlara kırmızı veriyor. Bu pozisyon sarı veriyor yani. Olacak gibi değil. Nani'yi anca faulle durdurdular. Tadic. Nani. Kovic'i geçti Nani. Nani orta yapıyor ama Suarez kıçıyla engelliyor. Nani iyi ya. Santadic. Vur artık. Yapma be Oça. Sonu. Yap bir orta. Vur Tadic. Ah be. Yapma be Tadic. Yapma. Olmadı. Yine olmadı. Yine. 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 Hadi. Bulacağız ya. O golü atacağız. iki bir olması lazım. Hadi Icardi ya. Göster gücünü. Mauro Icardi. Geçmedi. Paslarımız bir türlü geçmiyor ileriye. Neymar orta Ronaldo'ya vurdurtmadı. Bravo. Amartey uzaklaştırın. Jorginho verdi pasını Luis Nani. Nani yine yatırdı Marquinhos'u. Nani gidiyor. Luis Nani. Ah be. Kunde. Nani'yi engelliyor. Nani şimdi Jorginho'ya verdi. Marquinhos. Yine taç. Nani. Verdi Gümüş'e. Yine Nani. Luis Nani yaptı ortayı. Mauro Icardi olmadı. Dakika seksen iki. Zaten offside'miş. Tüm hevesim tutsamda kaldı ya. Gol olsa bile offside'miş yani. Amartey. Belki de Amartey olmasa daha fazla gol yiyebilirdik. Yani defansımız iyi. Allah, Amartey ileride kaldı. Güzel. Jetson yapma ya. Hareket yapmayın o hareketi. Hakan. Hakan vuruyor. Maalesef ki gol yedik. iki bir oldu. Joker hakkımız da yok. Yenilirsek böyle biterse. Bari beraberliği garantileyelim. üç tane joker hakkımız olsun.
Hadi. Jorginho yapma. Alırsın onu. Bravo. Hadi Icardi. Hadi Icardi. Mauro Icardi olmadı. Ochoa. Ah be. Olmadı. Mecbur bir oyuncumuz gidecek. Üç yemeyelim. Tamam. Ve maç bitiyor. Maalesef ki yenildik bu maç. Bu videoda. Maalesef ki bir oyuncumuz silinecek. Bakalım kim olacak o. İnşallah Amartey, Icardi, Nani olmaz. Gedson'la Tadic'i çok görmedim. Tadic'i genellikle kornerlerde gördüm. Ama Gedson'u çok da görmedim. Arkadaşlar ben çarkı hazırlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, çarkımız hazır. on bir oyuncumuz da yazdık. Çarkımızı çeviriyoruz. İnşallah transferlerimizden biri gelmez. Hayır, Nani'ye gitme. Nani'ye gitme. Gitme ya. Maçtaki en iyi isimlerden biri. Hatta en iyisi diyebiliriz. Ve kazansaydık güçlendireceğim isim. Tüm defansı alt üst eden isim. Luis Nani gidiyor. Çok üzüldüm. Hemen Nani'yi silelim arkadaşlar. Geliyoruz. Takım diyoruz. Maalesef ki geldiği videoda gidiyor Nani. Yerine tekrardan yedeklerden biri gelecek ya da bir sonraki videoda başka birisini alacağız. Evet, maalesef ki Nani gitti. Sağ açığımız açıkta kaldı. İnşallah bir, bir sonraki videoda yine kaybetmeyiz ve oyuncumuz silinmez. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Amartey en azından duruyor, en iyi isimlerden biri. Keşke Hakan o golü atamasaydı. Bu videomuz böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.